Sen anlat, onların ne anlattığıyla ilgilenme Çiğdem. Senin görevin anlatmak. Sen bunu en iyi yapabilensin. Zaten ben seni bunun için yarattım. O yüzden bu kadar donanımlısın. Bunları sen başarmadın. Onu söyleyince biraz bozuldum biliyor musunuz? Her şeyi ben yaptım sanıyordum. Çünkü gerçekten biraz donanımlı bir hanımım. Yapamayacağım hiçbir şey yok. Benim için zor yok, zaman alır var. Her şeyi yapabilirim ben. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Çok zor bir hayat geçirdim. Zor hayat geçirmedim pardon. Çok dersli hayat geçirdim. Bakın ben bile hala ağzımdan kaçırabiliyorum. Ama ben hemen toparlayabiliyorum. Çünkü artık alıştım. Bu bir süreç. Ben bile bir buçuk senede başardıysam bunu, siz de bir yolculuğa çıktığınızı algılayın. En azından sizin yol göstereniniz var. Ben size ne yapacağınızı, nasıl yol alacağınızı anlatacağım.